Fesat bir akraba ile nasıl baş edilir?
Sormuşlar Osmanlı döneminde sülüsün iç açıları nedir diye, sülüsüne göre değişir diye cevap vermişler. Sülüs derken üçgen. Halbuki üçgenin iç açıları dünyanın her yerinde evrenseldir. Akrabasına göre değişir. Kim bu fesat akraba? Eğer yanından uzaklaştıramayacağın, hayatın içerisinde olmak durumunda olan birisi ise hattı müdafaa yapamazsın. Ne yapacaksın? Sathı müdafaa yapacaksın. Hattı müdafaa ne? Sınır koyup arkadaş buradan öteye geçmeyeceksin diyemezsin. Niye? Kardeşindir, belki çocuğundur. Belli olmaz. Sathı müdafaa nedir? Sathı müdafaa özünü yükseltmektir. Bunu şöyle örnekleyelim. Bir binan var ve camları kırık. İnsanlar sağlam olan camlara da taş atarlar. Durun, atmayın, etmeyin demek yerine o binanın camlarını tamir ettiğinde, binayı onardığında herkes elindeki taşı yavaşça yere bırakacaktır. Onun için milletle uğraşmayı bırakın. Kendinize yatırım yapın arkadaşlar. Bir hayatınız var. Çevrenizdekilerle uğraşırken o da kayıp gidiyor.